Onların gelmesi demek Denizlerin idamının çok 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 yakın olduğunu gösteriyordu. Ee, babam gitti. Biz evde bekledik. Sabaha kadar bekledik. Sabaha karşı kapı çalındı. Babam ve idamda bulunan e, diğer avukat arkadaşımız Mükerrem Erdoğan geldi.
Deniz Gezmiş'in parkesi.
Yani e, on ikide geldiler, polisler mi geldi?
Git, evet, polisler, askerler aldılar götürdüler.
Siz evdeydiniz. Hı hı. Bir şey söylediler mi işittiğiniz?
Evet, çünkü sıkı yönetim, hayır belli zaten Halit Bey sizi götürüyoruz dediler. E, aldılar götürdüler. Tahmin ettik böyle olmuş olabileceğini. Fakat iki başvuru daha vardı. Ee, ufacık bir umut daha, onlardan cevap gelmediği halde götürdüler. Ee, ama e, kanunun olmadığı, adaletin olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Ve
Likey.